Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiddetli baş ağrınızı, migren ağrısını şıp diye kesecek bir tarif ile geldim. Limonlu kahve tarifi. Dilerseniz yapımına geçelim. Bir tatlı Türk kahvesini cezvenin içerisine ekleyelim. Bir tatlı yerine iki çay kaşığı da koyabilirsiniz. Ben şekersiz yaptım. Siz dilerseniz şeker de ekleyebilirsiniz. Ve üzerine bir fincan su. Suyu ekledikten sonra kahvemizi karıştıralım. Kahveler iyice eridikten sonra cezveyi ocağın üzerine alalım, kaynamaya bırakalım. Kısık ateşte kaynatmaya özen gösterelim. Kahve kısık ateşte kaynayınca daha da lezzetli oluyor. Kahvemiz kaynayınca fincana boşaltalım kahvemizi. Ve kahvemizin üzerine beş damla limon suyu damlatalım. Migren ağrınız tuttuğu zaman ve başınız ağrıdığı zaman kesinlikle yapın, faydasını göreceksiniz. Deneyenler yorum bıraksın lütfen. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.